Bakın Rıza Bey, özel izinle geldiniz tamam ama hastayı görmek için doktorun izni gerekiyor.
Mühim değil, beklerim. Zaten şimdilik durumunu öğrensem yeter.
Mehmet Karayel'in akrabası siz misiniz?
Ha, evet benim.
İç organları çok zarar görmüş. Kurşunları çıkardık ama durumu ile ilgili bir şey söylemek için çok erken.
Anlıyorum. Peki kendisini görmem mümkün mü?
Görseniz de konuşamazsınız zaten. Bilinci yerinde değil. Geçmiş olsun.
Tamam, yukarıda ayrılırız.
Dur! Teslim olun! Teslim olun dedim! Kıpırdamayın!
Yaklaşmayın.
Herkes mevzilerini belirlesin.
Gidin yolunuza. Sizi öldürmek istemiyoruz. Türkiye Halk Kurtuluş Ordusu ile uğraşmayın. Geri çekilin.
Ateş! Ateş! Ateş edin!
Ne oluyor? Jandarmalar. Sinan Hacı nerede?
Ateş edin!
Siper al!
Kıpırdama!
Götürün.
Takip edin!
Sinan geliyor.
Koruyun onu. Ateş!
Buradan nasıl kurtulacağız? Onlar tepede, biz açıktayız. Hedef teşkil ediyoruz.
Ateş!
Geldiğimiz yöne Boğaz tarafından kaçalım.
Geriye ve olabildiğince hızlı koşarak geri çekilin.
Dikkat edin.
Bunlar da kim?
Köylüler burada. Şunlara bakın ya.
Herkes mevzilerini belirlesin.
Çabuk olun!
Arkadaşlar sağdan da ateş ediyorlar. Dikkat! Kuşatılıyoruz.
Ateşe devam! Biri vuruldu.
Kadir yaralandı.
Kadir iyi misin?
İyiyim. Buraya kadarmış kardeş.
Bu dava sürecek. Ben eminim.
Hadi gösterelim onlara T H K'lı olmak ne demekmiş.
Nasılsın Alp?
İyiyim.
Şimdi onlara göstereyim.
Vurulmuşum dağların kuytuluk bir boğazında. Vurulmuşum dağların kuytuluk bir boğazında. Vakitlerden bir sabah namazında. Vurulmuşum yatarım kanlı upuzun. Kirvem kollarını böyle yaz, Rivayet sanılır belki.
Teslim ol! Eller yukarı!
Kalk, buraya doğru yürü.
Kirvem allarını böyle yaz, rivayet sanılır belki.
Dikkatli olun, altında bomba olabilir.
Gülmemeler değil bu, dom dom kurşunu, paramparça ağzımdaki. Gülmemeler değil bu, dom dom kurşunu, paramparça ağzımdaki.